Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Tanıtmış olduğum araç Pilsan'ın Fantastic modeli ve bu araç zaten birçok böyle kiralama yapan yerlerde vesaire tabiri caizse görmeniz mümkün. Pilsan'ın en sağlam, en dayanıklı, üzerinde kiralamaya uygundur yazısı olmasa dahi sürekli bu şekilde bu amaçla kullanılan en dayanıklı araçlarından biri senelerden beri kendisini ispatlamış, kasası vesaire çok düzgün, kaliteli olan bir ürün. Yavaş yavaş dönsün, hem etrafını görmüş olalım hem de birkaç bir şeylerinden bahsedeyim. 12 volt arka tekerleklerinde çift motoru olan uzaktan kumandalı bir akülü araba bu araba. Gayet güçlü tekerlekleri vesaire. Uzaktan kumandasının 3 vites özelliği mevcut. 3 vitesi var. Onlarca yan aynaları var. Direksiyonun içerisinde müzik kutusu var. Müzik kutusunun içerisinde işte çeşitli ambulans, korna vesaire gibi şeyleri var. Kornaları vesaire var. Müzik melodileri var, öyle söyleyelim. Emniyet kemeri var. Çift noktalı emniyet kemeri var. 3 tane anahtarı var. Gösterge kısımlarında üzeri mika kaplamalı göstergesini görüyorsunuz zaten. Onun haricinde açıldığı zaman ışıkları şu an tam görünmüyor ama Bluetooth modu, radyosu, AUX girişi, TF kart girişi, USB girişi, MP3'ü vesaire olan bir akülü araba bu akülü arabamız. Hemen şuradan ışıklarını da açayım. Görünmüş olsun. Işıklarında da var. Ön tarafında 3'erden 6 tane LED, arka tarafında da birer tane. Yani toplamda 6-8 tane LED ışıklandırması olan bir akülü araba. Şu an arkadaki ışıkları da görebiliyorsunuz. Tabii ki şu an aşırı yoğun ışık altında olduğu için çok kendisine cılız olarak gösteriyor olabilir ama bayağı hani gene görünür bir ışığı olmuş oluyor. İleri geri vitesi var. Yavaş yavaş hızlanma özelliği var. Direksiyondan stop etme, yani direksiyondan frenleme özelliği var. Çocuk bir yere falan gidecek diyelim. Bir yere falan düşmesin, kaçmasın diye. Direksiyon üzerinde P tuşu var. P tuşuna bastığı zaman çocuk hareket edemiyor. Direksiyon üzerinde speed tuşu var. S tuşu, hız tuşu. 3 kademeli hızı var ileriye doğru giderken. 3 kademe şeklinde hızlı bir şekilde gidip yavaşlayabiliyor. Daha doğrusu kademeli bir şekilde hızlanabiliyor, öyle söyleyelim. Yavaşlarken bir anda yavaşlamış oluyor. Sağ arka tarafında şurada görmüş olduğunuz şarj giriş yeri var ve kaputu kaldırdığınız zaman kaputun altında da 12 volt 12 amperlik aküsüyle karşılaşmış oluyorsunuz. Hem akü bulunduğu yerden sökülüp evde de şarj edilebiliyor ve akülü arabanın üzerindeyken de şarj edilebiliyor. Bunlardan bahsedelim. Hareketli bir koltuğu var. Çocuk diyelim 2,5-3 yaşında, 3 yaş ve üzeri kullanıma uygundur diyor üreticiler hep ama 2-2,5 yaşındayken de kullanabilir aslında, hani ebeveyn gözetiminde diyelim, içinde oturur en azından. Düşmeyecek şekilde bağlarsanız herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Nasıl diyelim? En öndeyken kademesi 3 yaşındayken çocuk artık büyüdü etti vesaire 8-9 yaşına kadar geldi. Çünkü Pilsan'ın ürünleri kaliteli. Bir sıkıntı olacağını dediğim gibi sanmıyorum. En fazla birkaç müdahaleyle belki aküsü değişebilir. Belki işte ne bileyim Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Bu akülü arabaların tekerleklerini dahi aşındıramıyorsunuz diyebilirim. Yani kaliteli oluyorlar. Pilsan ürünleri kaliteli velhasıl kelam. Şu kaputla alakalı hemen şurayı bir ufak bir durdurayım. Hop, durdurduk. Kaputu bir açalım. Biraz takarken orantısız takmışım galiba. Şurası biraz havada gibi ama aslında takarken şurası da güzel bir şekilde oturur. Yine oturtamadık. Dengeli oturttum. Şurası biraz havada kalmış. Şu kısımda bir geçme yeri var. Bu kısmını geçirirken yamuk geçirmişim herhalde. Ondan dolayı normalde böyle gayet iyi. Kaldırdım. Bunun bir kurulum videosunu da çektim az önce diğer tarafta. Şurada V8 turbo yazan kısımda bir akümüz var. Şuradan iki tane vidası var. Şu iki vidayı çıkartırsanız buradaki 12 volt 12 amperlik aküyü de şuradaki bağlantı yerinden çıkarttığınız zaman evde götürüp şarj edebilirsiniz. Onu da hemen şöyle yaklaştıralım. Turbo yazısını, V8 turbo yazısını vesaire de görmüş olun. Hop. Göstermiş olduk. Biraz bu büyük bir ürün olduğu için tam akülü araba sığmadı. Artık standımızın geri kalan defekt olan bölümlerinde görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok şimdilik böyle imkanlar. Hop. Şu kısmı tam denk getiremedim yine. Denk getirdiğim anda karşılıklı olarak içeriye girecektir. Şu kısımları içeri soktuğunuz zaman tık diye içine oturuyor. Şu anda yerinde. Hani takılmış durumda. Orada da turbo boşluğu yapmışlar sanki. <laughs> Hava alması gerekiyormuş gibi ama neyse, bir detay olmuş. Öyle diyelim. Başka ne anlatabilirim bu akülü arabayla alakalı? Kaliteli ve sağlam. Tipi de fena değil. Hani alışılmış bir akülü araba, öyle söyleyeyim. Çok daha böyle hani lisanslı üretimli olup da güzel görünen ürünler yok mu? Var. Ama bu da kendisini sağlamlığıyla, kalitesiyle ispatlamış bir Pilsan ürünü. Şöyle getirelim. Şöyle biraz da burada dönsün. Fazla aktaracağım bir şey yok. Bununla alakalı ekstra şunu videolarımda karşılaşmış mıydınız? İlk defa bu videoyu mu izliyorsunuz bilmiyorum ama her videoda değinmeye çalışıyorum. Yani yaz kış 15 günde bir mutlaka şarj olması gerekiyor ki bu akülü arabalar. Aküsü sağlıklı kalsın. Şurada görmüş olduğunuz gibi raf ömrü işte biraz hani azaldığından dolayı diyelim veyahut da biraz beklediğinden dolayı, yaz kış geçtiğinden dolayı 8 volta kadar düşmüş. Onun 10 voltun altına düşmemesi gerekiyor normalde. Bunu da sağlayabilmek için hadi bu diyelim sıfır ürün, aküsü kendisini toplayacak diye düşünüyoruz ki %99 öyle topluyor. Herhangi bir aküde sıkıntı yaşamıyoruz. Veyahut da sıkıntı yaşasak bile Pilsan'ın garantisi var. 6 ay garantisi var. <clears throat> 6 ay boyunca akü birebir değiştirilebiliyor. Fakat bu garantisi bittikten sonra, 6 ay dolduktan sonra akülerin sağlıklı bir şekilde kalabilmesi için yaz kış 15 günde bir şarj edilmesi gerekiyor.
Mutlaka 15 günde bir şarj etmezsiniz. 12 volt 12 amper şu an standart. Hani böyle bugün ayın 13 Ocak 2023 standart bir akü 12 amperlik 500-600 lira civarında, 600 lira civarında diyelim. Pilsan'ın kendi orijinal aküsünü almak isterseniz 1000 lira civarında denilebilir. Yazık günah yani. Hani bunu 15 günde bir takarak bu sorunu atlatabilirsiniz. Biraz yaklaşalım. Şöyle tepeden de görmüş olun. Gayet güzel yani, çok hoş. Görüntüsü çok hoş aslında. Videoda da kendini belli ediyor. Sıfır ürün her zaman kendisini gösteriyor diyebiliriz Pilsan'ın ürünü. Şuradaki kısımdan alttan bastırıyorum. Hop. Geldi. Buradan da müzik kutusunun hop. Müzik kutusunun şurada şeyi var. İletim engelleyici ara bir malzeme koymuşlar. Onu çıkartınca da o da çalışmaya başlıyor. Şöyle takalım yerine. Karşılıklı orantılı taktığın zaman bir sıkıntı olmayacaktır. Genel hatlarıyla böyle. Bununla alakalı anlatabileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama şurada ışıkları açıp kapama yerimiz var. Şu kısımda. Hop. Açtım kapadım. Şurada yine Bluetooth mod tuşuna basmak suretiyle
FM mode. Line in mode. Bluetooth mode.
Bluetooth mod vesaire onları gösteren bir özelliklerini gösteren bir multimedya aracımız var. Bununla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Az sonra fotoğraflarını çekmeye başlayacağım. Bu tarz akülü araba içeriklerine ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Birçok ürünü görebilirsiniz. Çeşit çeşit akülü araba var. Birçok videoyu da çektim. Bunlarla alakalı sorularınızı da sorabilirsiniz. Bilgim nispetinde de yardımcı olmaya çalışırım. Bu akülü arabanın bu arada kullanım ömrüyle alakalı akılda kalan sorular olmuş olabilir. Kullanım ömrü, daha doğrusu akünün bir tam şarjda gidebileceği yolla alakalı sorular olabiliyor. Birinci kademede kullanılırsa, çocuk hafif bir çocuksa, yol düz bir zemindeyse 2,5-3 saate kadar bu kullanılabilir. Ama ikinci kademede, ama üçüncü kademede sürekli kullanırsanız bu süre 1 saat, hatta 1 saatin de altına düşebilir tam kapasiteli bir aküyle birlikte. Bilginiz olsun. Hani ne kadar hızlı kullanırsanız, çocuk ağırsa, yol eğimliyse kullanım süresi tabii o kadar bir hayli azalacaktır. Kanalda, pardon, videoyu da işe yarar olarak <laughs> değerlendiriyorsanız beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim herkese. Allah'a emanet olun. Bay bay.